Biz bir Türk'ün on düşmana bedel olduğunu, bir Türk'ün dünyaya bedel olduğunu, ondan sonra daha birçok şeyleri öğrendik. Ama kendimizin ufak dünyasında öğrendik bunları. Yani dış dünyayla hiçbir alakamız yok. Dış dünyayı değil, İstanbul'u bile bilmiyoruz. Ben bunları okuyorum kitaptan, iyi de bir talebeyim. Rahmetli dedem o sırada bize misafir gelmiş. O da gençliğinde İstanbul'da bulunmuş, Sultan Abdülhamit zamanında. Okuduğum tarih kitabında Kızıl Sultan diyor Sultan Abdülhamit. Ben de okuyorum, o da dinliyor. Döndü dedi ki bunların hepsi yalan dedi. Size yanlış şey öğretiyorlar dedi. Dede dedim, sen mi iyi bileceksin, kitap mı iyi bilecek? Aradan seneler geçti. Yurt dışına gittik. Orada da bazı kitaplar elime geçti. Orada da bazı bu konularda biraz araştırma yaptım. Yurt içinde ufak tefek kenarda köşede kırıntı gibi gelen o sırada çok sarih değil bilgiler var. Baktım ki dedem haklı. Tarihin veya tarihi anlatmanın tersliğine bakın. Bu zata Kızıl Sultan dediler. Devrine bakıldığı zaman hemen hemen hiçbir toprak parçası vermemiş. Siyaseten fevkalade iyi idare etmiş. Ondan sonra bir İttihat Terakki gelmiş. Birlik ve gelişme. Öyle mi? bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz on sekizde koskoca imparatorluk bozuk para gibi harcanmış. Doğru mu değil? Birisi Kızıl Sultan, öbürleri Hürriyet kahramanı. Öyle mi değil?